Sen yolda gidiyorum. O kadar çok araba var ki. Her arabanın freni var, direksiyonu var, radyosu var, soğutma sistemi var, kapıların açılıp kapan motoru var, elektronik aksamı var. Her türlü ihtiyaca yönelik arabanın içinde malzeme var. Evlere bakıyorum, her evde televizyon var, buzdolabı var, radyo var. Her televizyonun, her evde kumandası var. Ya bu nasıl bir özen Cenab-ı Allah'ın, nasıl bir güzelliktir bu ya, bayağı kullarına, ne kadar, yol kenarına bakıyorum, otlar var, küçük küçük çiçekler böyle. O otlardaki akıl, bir ottaki akıl dünyadaki bütün insanların aklından daha çok. Yani kıyası kabulleyin ottaki akıl. Göğe bakıyoruz yıldızlarla dolu. Atomlar dans ediyor adeta. Ucu bucağı yok, sonu yok. Bu evren bitiyor, bir evren başlıyor, başka bir evren başlıyor. Bu evren bitiyor, başka bir evren başlıyor. Katrilyonlarca evren var. Katrilyonlarca alem var. Bizim gibi insanlar var o alemlerde, canlılar var. Ve onlara da şeriat geliyor. Ve bunu bir güç yaratıyor. Tek bir güç. İşte kainatın ulu mimari dedikleri masonların yüce Allah. Şimdi büyük diyoruz. Büyük. Yani bizim anladığımız anlamda büyük. Çok büyük. Çok çok büyük. Buna hiçbir yetmiyor. Ama büyük diyoruz sadece. Allah büyüktür diyoruz. Ekberdir. Yani. Ya yani bu ne denebilir açıklamak için yani bu muhteşemini açıklamak için büyük diyoruz. Allah çok büyüktür. Ama akıl hafıza alacak gibi büyüklük değil. Yücelik değil. Yani sonsuz akıl. Ya renk, yedi renk var bir tane. Tahil dahi edemiyoruz. Yetmiş renk var. O da bize geçici olarak cennette meyve rengi. Bir meyvanın yetmiş rengi var. Yani mavi gibi, yeşil gibi, kahverengi gibi ana renkler. Kim bilir nasıl bir şey yani. Orada göreceğiz. Şimdi burada <laughs> akıl alıyor mu? renk olsa olsa iyi tanedir diyoruz değil mi? Nasıl oluyor görüyoruz yani. Ya mı oluyor? Kim bilir neler göreceğiz. Onun için Allah büyüktür diyoruz. Ama büyüklüğünü düşündükçe, baktıkça daha çok görüyoruz. Mesela i̇şte bak yerde halı var. Yunalı o koyun yününden yapılıyor. Yani katilyonlarca koyunun kodu yazılı halının içinde şu an. Halıdaki bir tek bir tüyde, bir tek bir tüyde binlerce koyunun milyarlarca bilgisi kodlu. Bak milyarlarca bilgi. Tek bir tüyde bu ne bu? Yani koyunun nasıl simetrik olacağı, nasıl yürüyeceği, nasıl öteceği, nasıl süt yapacağı, etinin kalitesi, kemik yapısı, mafsalları, kulağını oynatacak kaslar, ağzın çene kasları, kalbi nasıl çalışacak, midesi nasıl çalışacak? Hepsi kodlu. Halının tüylerinde. E Allah büyüktür deyince işte hafızalarımıza göre, aklımıza göre düşündükçe hayretin hayreti düşüyoruz.